Niyaz ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Ben buyur bakayım kardeşim benim.
Aslan kardeşim benim. <laughs> Ya ben de bütün kadınlarımızdan, yağlı yüklerimizden ya biraz katılımlı olsunlar. Biz geride kalıyoruz başka köylere bakınca. Çok geriye, mesela bir kamera görünce geri çekiliyorlar. Sadece bizim yağlı yükler böyle. Biraz hareketli olsunlar. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet. Hoş geldiniz Sayın Kon T V ekibi Ahmet Hemşerim. Öncelikle Kon T V Yönetim Kurulu'na ve ekibine, bu İstanbul Yağlıyükler Derneği'ne bizleri çekim yapmak için gönderdiği için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Hasan Akyıldız. Dernek Başkanımız Mehmet Ali Yılmaz'ın davetine icabet ederek buraya geldik. Ve çok mutlu, muhteşem bir atmosfer. Çok sevindim, duygulandım yani. Duygulanmamak da elde değil yani. Ve ben de dilerseniz Yalıhüyük'ten getirdiğim bir dize sözleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Hani meşhurdu Gölcük Yaylası, Ekişçe'den kar getirdim. Karpuzu çatladır suyu, yüksek oluktan buz gibi su getirdim. Araplar yurdu bir de düzü, mis gibi kokan kekik getirdim. Sığır yatağında inek, İngilizce'de kuzu sesini getirdim. Yıllardır Mutlu Yaylası'nda tek başına duran Kör Ramazan'dan küflü keş getirdim. Mutlu günde arpanın tozu, Bahçekaya'da kalmadı nohudun özü ama yine de getirdim. Adayanı, adayanında karpuz ve kavun, Yantir'de on beş kiloluk pancar yaprağını getirdim. Saray Boğazı'nda ve çayır içinde yeşerdi elma çiçeğini getirdim. Kapı önünde erişmeş eğren ninem, camiden çıkan ihtiyar dedem hayır ve duasını getirdim. Her yıl şenliğini yaptığımız kahraman Mehmetçiklerin kokusunu getirdim. Geçmişten bugüne belediye başkanlığı yapmış abilerimizin ölenlerden rahmet, kalanlardan selam getirdim. Velhasılı Yalıhüyük'ten birlik ve beraberlik getirdim. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize teşekkür ediyorum.
Hacı abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmetciğim. Ha,
Ee, birçok piknikte sizleri görüyoruz.
evet işte Kontur Turizm olarak Hacı Kaptan her zaman desteklerini veriyor Yağlıyük Dernek başkanlarımıza. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bak.
Geçen de Bozkır pikniği vardı. Orada da e,
E, evet evet her yerde şey,
çekimlerde gördüm. E, nasıl bugün katılım? Gayet
çok güzel, çok güzel.
yani, e, bu tür etkinlikler birlik ve beraberlik için önemli.
Evet, evet. Tüm arkadaşlara teşekkür ederiz. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Bu Yalıhöyükleri bir türlü bırakamıyorum. Kızı da aldık oradan. <laughs> Aslen ben Bingöllüyüm. Annem babam da Antalyalı. Ama elhamdülillah bir geldik oraya. Kaç senelerdir yedi yüz elli sekiz kilometre yapıp oranın suyunu, ekmeğini yiyoruz. Hele oranın yaylalarına bayılıyorum. Gö, gö, he, Gölcük yaylasında elhamdülillah. Oradaki kardeşlerimize Konyalıların bu misafirperverliğini gösterdiler. Elhamdülillah çok sevdik biz onları. Buradaki organizasyona da geldik. Gerçekten çok güzel bir organizasyon yapmışlar. Yollarda gelirken burada Konya ekibine, dernekte kim yaptıysa, hizmet ettiyse bir duyduk daha Konya'dan geliyorlar arkadaşlar. Dedik ya biz burada elli kilometre mi gelmeyeceğiz? Biz de atladık geldik. Çok memnunuz. Bütün Konyalıları davet ediyoruz abicim. Allah razı olsun.
Sizde bulunmaz mı da bir kurşun kalem, yazam arzı halimi, yare gönderem. Değil mi hocam?
Abi bizde ıslak var.
<laughs>
S, A, bir.
Kamaşullah var abi.
Evet. S, A. S, A, bir.
<laughs> Birader var. Çekim mi yapıyorsun, futbol mu oynuyorsun? <laughs> Hepsini birden mi yapıyorsun? Harmanpınar'ın, e, Küçük Sallay'ın, Büyük Sallay'ın pikniğinde kimse aç kalmaz abi. <laughs> Evet abi. Heh. Birer ikişer çekin abi. A, şeyimiz var. Böyle daha iyi oldu. En azından ayak buyur hocam. Buyurun.
S.
Az e, Hasan hocama derinlik ver e, sesini. E, efekt cihazımız var. Ne yapalım? Ne yapalım? Derinlik miyim hocam? Evet, sesimi deniyorum. Bir, iki, ses deneme, deneme, bir, iki, ses deneme. O zaman hep birlikte e, bir tane türküyle bir türkü yapalım, bir bakalım komple nasıl olacak. Evet. Hazırsak söz sizde. Değerli hocam. Evet, haydi yaşa.
Halam nasılsın, iyi misin? Herkesi gördüm burada, iyi oldu. Dün geldik, bir gün Tekirdağ'da kaldık. Bugün de dedim
İsmim Kemal Er. Ee, ne konuşayım? Neyi? İsmim Kemal Er. Derneğimizin bu e, daha evvelden kooperatif olarak kurduk. Kooperatifimiz yürümedi. Kooperatifimiz yürümedikten sonra tekrardan Dayanışma ve Kalkınma Derneği kurduk. O derneğimiz de yürümedi. İnşallah gençler bu olayı başaracaklar. Bizlerde karışma olayı biraz fazla oluyor. Bu karışma olayını gençlere bırakırsak gençlerin bir birikimi, bilgisi, haliyle tecrübesi yavaş yavaş artacak. Bizlerden de faydalanaraktan ilerletecekler. Tabii ki ufak tefek eksiklikler olacak. O eksiklikler de zamanla gidecek inşallah. Teşekkür ediyorum. Bütün hemşehrilerime hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Bugün nasıl?
Bugün gerçekten çok güzel bir olay. Ortam çok güzel. Ee, insanların kaynaşması, birlik, beraberlik olması çok çok güzel bir olay. Ee, her zaman bunu temenni ediyorduk zaten. İnsanların gençlere yardım olma, yardımcı olması lazım, sponsor olması lazım. Sponsor gerçekten zor buluyorlar. E, hali vakti yerinde olan arkadaşlarımız hiç kimse destek vermiyor. Mümkünse destek versinler. Kalkındırsınlar yani, birlik beraberlik olalım. Sadece yağlı yüklüler değil, bütün Konya halkı birlik beraberlik olalım ki kalkınalım. Hep beraber e, hareket edelim. Şimdi ya, yabancı arkadaşlarımızı görüyoruz, onları kıskanmıyorum. Ama onlardaki birlik beraberlik bizimki kadar e, ne bileyim, bizlerde bu yok. Bizlerde senlik benlik hala devam ediyor. İnşallah, inşallah onlar da geçecektir. Teşekkür ediyorum. Kolay.
yapamam ya. Sen
Ee, Konyalılar Derneği olarak e, burada yardımla Yağlüklüler olarak e, toplanmaktan hepimiz bir gurur ve neşe içindeyiz. E, bu mutluluğu tatmak lazım, yaşamak lazım. Yani gerçekten güzel bir organizasyon. Yapanlardan Allah razı olsun. Herkese hayırlı uğurlu olsun. E, ve aynı zamanda sadece burada Konyalı değil, yabancı olarak gelinlerimiz de mevcuttur. Damatlarımız da mevcuttur. İlk önce e, Balıkesir'den e, gelen gelinimizi veriyorum.
Tabii evet.
O da misafir olarak. Heh, sen de konuş.
Aslan nasıl buldun bir Denizli olarak?
Ee, Balıkesirliyim. Ee, işte biz evleneli bir ay oldu. İlk bir ay sonra, evet, bir ay sonra böyle bir kalabalık gördüm. Dedim nereye düştüm? <laughs> Ama çok güzel bir şey, çok güzel bir birlik. Ee, yani yıllardır hep eşim anlatıyordu böyle bir pikniktir olduğuna. Katıldığıma çok mutluyum yani. Çok güzel bir yer.
Peki Balıkesir'de olmuyor muydu bu tür?
Balıkesir'de, valla Balıkesir çok güzel piknik alanları var ama hiç gite, gidemedim yani. Böyle bir kalabalık, böyle bir coşku yok.
Siz İstanbul'da mı e, yaşıyordunuz, Balıkesir'de mi geldiniz?
Yok, Balıkesir'de e, eşim Balı İstanbul'da ama Balıkesir'de oturuyoruz şu an. Piknik için Balıkesir'e geldik hafta sonu. Yani ha Balıkesir'e geldik.
Ay, yani piknik için Balıkesir'den İstanbul'a geldiniz, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Anladım. Peki. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet, Mehmet.
Merhabalar, bütün Yağlıyüklülere selamlar.
Peki nasıl buldun? Nasıl buldun?
Çok güzel. Çok seviyoruz. Her zaman toplanıyoruz. Kameraya da bakmak
Yakın tut, yakın. Merhaba, ben Mehmet Er. Ee, biz her sene buraya geliyoruz. Ee, piknik geleneksel oldu artık bizim için, Yalıhöyük için. Aynı zamanda biz Konya'da da sürekli geleneksel olarak bu e, piknik düzenleniyor zaten. Yani insanların burada bir, bir araya gelerek böyle vakit geçirmesini sağlıyor. Aynı zamanda e, burada bir arada enerjimizi de e, bir nevi atmış oluyoruz. Bütün sene içerisinde biriken enerjimizi tüm Konyalılar bir araya gelerek burada atıyoruz.
Buyurun, isminiz?
İsmim Rahime Bayramoğlu. E, aslen Konya Yalıhöyüklüyüm. Bolu'da oturuyorum. Sırf piknik için buraya geldim.
Bolu'da ne iş yapıyorsunuz?
E, internet üzerinden e-ticaret yapıyorum.
Süper.
Hı hı.
Nasıl gidiyor?
E, çok yoğun. Yurt içi yurt dışı çalışıyoruz biz. O yüzden çok yoğun gidiyor. Çok çok güzel işlerimiz.
Peki bugün e, nasıl gidiyor bu piknik?
Piknik süper. <laughs> Zaten o kadar çok seviyoruz ki e, hasretle çekiyoruz bu zamanı, bu e, dakikayı. Özellikle Bolu'dan dün gece on iki buçukta indim otobüsten. Özellikle geldim piknik için.
Ya siz e, sadece piknik için Bolu'dan geldiniz.
Evet, sadece piknik için geldim.
Bolu'dan geldi.
Bolu'dan geldim. E, oğlumu aldım geldim. <laughs>
Peki e, dernek yönetimini e, nasıl biliyorsunuz? Dernek yönetimine bir tavsiyeniz var mı?
Başkanımız Mehmet Ali Yılmaz Bey'i takdir ediyorum. Çok teşekkür ederim. E, Mustafa Minaz, Resul İşler. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyon yapıyorlar. Çok memnunuz. E, hasretle çekiyoruz. Bitmemesi için de akşam saat ona kadar buradayız. <laughs>
İsmi, ben Abdurrahman Kaya, İstanbul'da yaşıyorum, diş teknisyeniyim. Derneğin faaliyetlerini çok beğeniyoruz. Yani bugünleri iple çekiyoruz, çok memnunuz. İnşallah devam etmesini istiyoruz yani derneğin. Başarılı yani. Böyle günler sıla-i rahim yapıyoruz. Buluşuyoruz böyle. Çoluk çocuk. Mutluyuz yani. Yani bu e, şeyi, şöleni, piknik şölenini yapan e, dernek başkanına ve yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Selamlar, saygılar hemşehrilerimize.
Buyur abiciğim. İsmi tanıtın.
Ben Resul İşler, e, Konya Yağlıyükler Derneği Başkan Yardım, Yardımcısıyım. Buradaki e, birliktelikten çok hoşnutuz. Allah herkesten razı olsun. Teşekkürler.
İmdat İmdat Yılmaz, Konya Yağlı Yükler Derneği Yönetim Kurulu'ndan. Ee, bütün hemşerilerimizden Allah razı olsun diliyoruz. Güzel bir katılım. İnşallah seneye daha güzel olur.
Ben Mehmet Ali Ceyran, Yağlıyükler Derneği'ne üyeyiz. Bu Yağlıyüklü'nün bu coşkusunu yaşaması biz, bizleri mutlu ediyor. Nice eğlenceler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun bütün Yağlıyüklere.
Ben Mustafa Minaz, Dernek Başkan Yardımcısıyım. Yağlıyükler Dernek Başkan Yardımcısıyım. E, katılımımız gittikçe artıyor. Bütün Yağlıyüklü hemşerilerimizden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah birlik beraberliğimizi bozmasın istiyoruz. Buyur arkadaş.
Ben Mehmet Alp, muhasebe işiyle ilgileniyorum dernek yönetiminde. Katılım çok güzel. Ee, bütün gelenlere de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ee, güzellikleri hep beraber yaşayacağız inşallah.
Mustafa Atak yönetimden e, gelen bütün arkadaşlarımıza, sponsorlarımıza ayrı ayrı teşekkürler ederiz. Şenliğimizi mutluluk ve beraberlik içinde gitmesini temenni diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Evet sevgili dostlar, e, Kon T V izleyenleri, e, ekranları başında bizi izleyen dostlar, şu an biz İstanbul'da Beykoz'da e, Yalıhöyük İlçesi Derneğimizin pi-, ikinci pikniğindeyiz. Sabahın erken saatleri başkanımızla birlikteyiz. Başkanım, duygu düşüncelerini alalım mı?
Öncelikle Kon T V'ye çok teşekkür ediyorum, Ahmet Bey'e. Bizleri bugün yalnız bırakmadı. Sabah erken saatler olmasına rağmen, e, geçen yılki yerimizden uzak olmasına rağmen hemşerilerimiz sabah erkenden buraya doldurdular. Allah onlardan razı olsun. Tabii burada e, sadece İstanbul'la yetinmedik. E, şehir dışındaki hemşerilerimize de ulaştık. Bugün işte Bolu'dan, e, İzmit'ten, yurt dışından özellikle Hollanda'dan hemşerilerimiz var. Arnavutluk'tan hemşerilerimiz var. Almanya'dan hemşerilerimiz var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah bu yıl geçen yıldan daha olağanüstü bir coşku yaşayacağız burada. Yağlı Hüyük bugün gücünü burada gösterecek.
Evet, e, yola çıkarken tereddütler vardı iki yıl evvel, iki buçuk yıl evvel, ama şu anki duygu düşüncelerinle e, hemşerilerimizle ilgili.
Ee, tabii e, tedirginlik vardı, becerebilir miyiz vardı. Tabii yola çıktık. Burada Aslan Mustafa'nın katkısı büyük. Ee,